Honda Civic F C beş. Şimdi sökeceğiz bunu. İğrenç bir işçilik. Yakışmayan bir anahtar. Alt tarafını söktüğümüz zaman göreceksiniz. Rezil bir işçilik eminim. Sökünce bakacağız. Yemin ediyorum bıktım sizden ya. Aldığınız para haram zehir zıkkım olsun sizin. Hah. Honda Civic F C beş bitti. Hakkını verdik bak. Bak buraya. Bak iş böyle olur işte. Anladın? İş böyle olur. Bak anahtar da böyleydi. Start stop takıp ırzına geçmişlerdi arabanın. Bak anahtara. Bak böyle olur. Bak arkada manuel anahtarı da var. Akü bittiği zaman açmak için. Yaklaşınca açacak, uzaklaşınca kapatacak. Bak. Detaya bak. Hayırlı uğurlu olsun. Uzaklaş. Uzaklaştığı zaman araç kendi kilitlenecek. Kilitlendi, ayna katlandı. Baksana buraya. Bak bak bak. Maşallah. Yaklaştığı zaman da açacak. Fren artı düğme, araç çalışacak. Hayırlı uğurlu olsun. Uzaktan çalıştırma özelliğini de göstereyim size. Yazın klima, kışın kalorifer aktif edebilirsiniz. Araba çalıştı. Klimamız aktif. Detayı burada. Evet. Bak bak. Bak finalde bu işte. Gördün mü? Bak finalde bu. Tamam. Bak. Üçü bir arada bak. Kontak, düğme, anahtar. Mal çiçek, çiçek.